Türkiye canımız ve can beraberimizdir ve dünya durdukça yaşaması da bizim ve gelecek nesillerin namus ve şerefine zimmetlidir. Her gün bir fincan kahve fiyatının yarısıyla geçinemeye çalışan 1 milyar insandan mürekkep mazlumların sesi olmak için lider ülke Türkiye diyoruz. Adaletli yaşama, eşit ve hakça paylaşıma, çağa mühür vurmuş bir millet iradesine, tarihi yapan bir devlet haşmetine ulaşmak için Türkiye yüzyılı diyoruz. Dünyada mıymıntı bir gezgin gibi değil, bir fatih gibi duruş ve devinim göstermek için Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin devamından yanayız. Çözemeyeceğimiz hiçbir sorun yoktur. Milli birliğimizi çözmeye çalışan iç ve dış işgalcilere haddini bildirecek, şamarı indirecek, gününü gösterecek dirayetli gücümüz çok şiddetlidir. Şair ve düşünür Sayın İsmet Özel'in dediği gibi, tarih sahnesinde zihin eri olmanın en has numuneleri olan biz Türkler gözlerimizi kendimize çevirmedikçe dünyanın ifade ettiği manayı kavramaktan yetersiz kalacağız. Ne yapacaksak yapıp kendimizi görmeliyiz. Türk milletinin gözü hem kendini hem de kürenin her köşesine dönmüş, gönlü ise ezelden olduğu gibi coğrafyalara sığmayıp taşmıştır. Merhum Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah isimli romanında aradığını bulamayan derin hayal kırıklıkları ve hicran içinde İstanbul'dan ayrılan Ahmet Cemil karakteri asla kaderimiz olmayacaktır. Cumhuriyeti kuran Cumhur, yükselmeyi muhakkak başaracaktır. Damarlarımızdaki asil kan bunun teminatıdır. Bizim yabancı başkentlerinin sokak aralarında video çekip ülkesini kötüleyecek kadar mankurt olduğumuz ne görülmüş ne de duyulmuştur. Emperyalizme diz çöküp tek kullanımlık poşet çay olmaya talip olanların milletin yüzüne bakacak takatleri yoktur. İşbirlikçilerinin siyaseti köksüz siyasettir. İradesizlerin siyaseti zillet siyasetidir. Onlar zalimlerin koruluğunda oynarken biz önümüze bakacağız. Yeni yüzyılın insan onurunu esas alan siyaset koordinatlarını çizeceğiz. Kültür cevherimizin, milli değerlerimizin yeni yüzyıla emniyetle taşınmasını, bununla da yetinmeyip alemi nizama müdahil hale getirme seferberliğini ciddi, köklü ve başkent Ankara merkezli politika önermeleriyle sağlamak tarihi vazifemizdir. Dünyanın bugünkü kırılgan döneminde en büyük sermayemiz birbirimizden aldığımız yıldırımlara taş çıkartan birlik ve dayanışma enerjisidir. Gücümüz milli kimliğimizdir. Çağ Türkiye çağıdır.